Geçen gün altı yaşındaki kızımla sokakta yürürken bir köpek kızıma saldırdı. Böyle bir durumda köpeği öldürmem caiz midir? Ya da başka bir hayvan saldırdı. Bu durumda ne yapmalıyız?
E, tabii ki eğer bir e, zarar varsa ve o zararın e, bertaraf edilmesi ancak öldürmeyle oluyorsa hayvanat için e, bunda bir meşruiyet vardır.
Evet.
Küllü muzzirin yuktar kuralınca, yani zarar veren her bir şey bertaraf edilmesi ancak öldürme ile mümkünse bunun öldürülmesi mümkündür. Ama tabii burada e, keyfi hayvan öldürme işlemine girmek de doğru değil. Hatta bununla alakalı e, Müslim'de olsa gerek e, İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte e, bir grup, Kureyşli bir grup e, bir kuşu hedef olarak tayin ediyorlar, canlı bir kuşu e, ve ona ok atışı yapıyorlar.
Hı hı.
E, isabet edememeleri durumunda da sahibine belli miktarda para veriyorlar. Bunu gördüğü zaman e, İbn Ömer tabi oradaki kişiler dağılıyor. E, gençler, Kureyş'ten o da gençler. Onun üzerine İbn Ömer onları çağırarak bunu kim yaptı? Böyle yapan Allah lanet ediyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifini naklediyor. Kim ki canlı bir e, hayvanı hedef tayin ederse Allah ona lanet etsin. Yani hiçbir maksat olmaksızın tamamıyla keyfi bir uygulama olarak, nefsani bir uygulama olarak böyle bir işlem yapması mümkün değil. Bir Müslümana yaraşan bir işlem değildir. Çünkü neticede hayvanların yaşam hakkını bir Müslüman, bir insan ferdi, şahsi herhangi bir e, menfaati olmaksızın tamamıyla keyfi bir uygulama olarak öldürmeye izin verilmez. Ama etinden istifade etmek veya birilerine yedirmek ki avcılıktır.
Hı hı.
Veya kemiğinden istifade etmek veya derisinden istifade etmek, yani bir menfaat mülahaza edilecek olursa o zaman e, bildiğimiz klasik av hususlarına riayet etmek suretiyle buna izin verilebilir. Ama bunun haricinde tamamıyla keyfi öldürüp ve heder olacaksa bu kesinlikle caiz değil. E, sual eden kimse zaten e, o hayvan e, çocuğuna saldırmış veya kendisine saldırmış ve başka bir şekilde de onu bertaraf edemiyorsa e, tabii ki orada olması gereken o hayvandan kendinin muhafazasıdır.
Evet.
O muhafaza velev ki hayvanın ölümüyle de nihayet edecek olursa da bu e, kişinin meşru bir hakkıdır.
Evet hocam. Şimdi bu konuda yine hayvanlara değinmişken bizim Karadeniz bölgesinde mesela özellikle Rize'de e, atmaca sevdası vardır onlarda. Atmaca yakalarlar, belli bir şekilde beslerler falan. E, bununla ilgili durum nedir hocam? Atmaca yakalamak doğru mudur?
Şimdi e, atmaca e, avcı kuş olarak genelde besleniyor.
Evet.
E, köpeklerde de bu durum vardır ki buna fıkıhta muallem tabiri kullanılıyor. Yani avcılık sanatını e, öğrenmiş hayvan.
Evet.
E, kuş için de bu aynı olay vardır. Ve kişi bunu sırf avcılık e, işlemini yapabilmesi için yakalamış ve o manada eğitmişse bu meşrudur. Buna kitaplarımızda yeri de vardır. Hmm. Hatta eğitmenin nasıl olacağı, bir eğitilmiş bir hayvanın avladığı hayvanın helal olabilmesi için bu hayvanın eğitilmiş olduğu nasıl anlaşılmasıyla alakalı da birçok mesele beyan ediliyor. Hatta kısaca şöyle anlatayım size ki e, fıkıhta hadis-i şerifte Efendimiz Adi İbni Hatim'den bahsederek e, işte kişi av için köpeğini saldığı zaman e, onun e, avlamış olduğu hayvan yenir mi yenmez mi? İşte besmeleyi çek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayvanını sal diyor. E, eğer hayvanını bulduğunda ölmemiş ise besmeleyi çekerek boğazlaman gerekir.
Evet.
Ama eğer ölmüşse, yani senin av köpeğin onu öldürmüşse ve besmeleyle de onu göndermiş olduğundan dolayı o helal olur. E, ama av köpeğinin yanında başka bir hayvan da varsa ve o hayvanı kim öldürdü de bilinmiyor ise burada helallik ve haramlık karşılaşacağından dolayı haramlık tercih edilecek ve o hayvan yenmez.
Belli.
Bunu da hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildirmiştir. Peki bir hayvanın av köpeği olabilmesi nasıl olacaktır? E, iki unsur vardır. Bir, e, ava saldığında geri çağıracağın zaman geri gelmesi gerekir.
Hı hı.
Bir de yakaladığından yememesi gerekir. Ve Ebu Hanife'ye göre bu üç kere tekerrür etmesi gerekir. Yani üç defa bu şekilde tecrübe edeceksin ve üçünde de geri geliyor ve yakaladığından da yemiyorsa bu hayvan artık muallem sınıfına girmiş, avcı hayvan konumuna girmiştir ve bunun avladığı hayvan helal olur.
Deneyeceksin, evet. Evet.
Diğer şartlara riayet etmek suretiyle. Kuşta ise, avcı kuşlarda ise bu iki şart değil, tek şart vardır. Yani çağırdığın zaman geri gelecek ama yakaladığından yememe şartı yoktur. Çünkü kitaplarımızda diyor ki kuşun eğitimi yer hayvanın eğitimi kadar kolay değildir.
Hı.
Bu manada kuş terbiye olmaz. Yani illaki yakaladığından kendisi yiyebiliyor.
Kesinlikle yer.
Yemesi ise onun eğitime elverişli olmadığı manasında değil. Ama yeter ki çağırdığın zaman geri gelmesi gerekir ve bu da üç kere tekrar etmesi gerekir. Bu manada o da avcı bir kuş olabilir ve onun avladığı hayvan da şartlarına riayet edilmek suretiyle helal olur.
Hı hı.
O yüzden bahsettiğiniz gibi Karadeniz bölgesinde genelde avcı kuşlar için bu işlem yapılır, yakalanır ve eğitilir ve avcılıkta da kullanılır.
Evet.
Bunda bir mahsur yok ama bunu bir kumar aleti olarak yapmak işte veyahut da burada farklı şeyler yapılabiliyor. Bunlar dövüştürülebiliyor, yarıştırılabiliyor.
Yarıştırılabiliyor posta kuşları falan.
Bu gibi işlemler yapılması tabii ki fıkhen uygun şeyler değildir. Hem hayvana eziyet olma hem de özellikle kumar oluyorsa bu zaten fıkhen de haramdır.
Hı hı. Evet. Evet hocam, Allah razı olsun.